Kızım iyileşince, çok şükür iki bin on altı yılında iyileşti. Ciddi hastalıklarla savaşan çocuklar ve ailelerine psikososyal destek veren bir dernek kuralım. İsmi de Gülmek İyileştirir olsun ki pozitif duygular uyandırsın.
Hı hı.
Hastalık zaten çok zor ve negatif. Buna birazcık daha iyi taraflarından bakıp güzel savaşabilmek için diyeyim bu süreçle Gülmek İyileştirir Derneği'ni kurduk. En belirgin bence farkı diğer hastalıklardan çok aşırı bir yorgunluk ve halsizlik olması çocukta. Çocuklarla vakit geçirmek isteyen kişiler hijyenik oyun merkezi gönüllüsü oluyor ve gönüllü öğretmen olarak başvurabiliyorlar. Dördüncüsü de on dokuz Mayıs'ta Samsun'da açılacak. Çok kısa bir süre içinde.
Ah, ne güzel. Sevgili seyirciler, Haberler nokta com stüdyosundayız. Ben Melis Yaşar. Bugünkü konuğum Gülmek İyileştirir Derneği kurucusu Aslı Bastıyalı olacak. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için tekrar.
Bizler de çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Nasılsın?
İyiyim. E, koşturmaca içinde derneğimizi e, böyle platformlarda e, anlatarak ve yaymaya çalışarak geçiyor.
Yoğun geçiyor. Hı hı, hı hı. O zaman ilk sorumla başlamak istiyorum ben de. Gülmek İyileştirir Derneği nasıl kuruldu? Hikayesi nedir?
Tabii. E, aslında pek çok S T K gibi bir yaşanmışlıkla başladı bizim derneğimizde. E, iki bin on dört yılında o zaman üç buçuk yaşında olan kızıma lösemi teşhisi kondu maalesef. E, ve benim o zamana kadar böyle bir dernek kurma gibi bir fikrim hiç yoktu.
Hı hı.
Normal e, beyaz yakalı olarak çalışan bir e, insanken e, bambaşka bir dünyada bulduk kendimizi ailecek tabii ki. E, ve iki buçuk yıllık çok yoğun bir tedavi süreci geçirdik.
Hı hı.
Bu tedavi sürecinde şunu gördük. Ülkemizde medikal tedavi gerçekten çok kuvvetli. E, hocalarımız çok iyi, hastaneler çok iyi, yurt dışından hatta geliyor hastalar. E, ama işin psikososyal destek kısmı ki e, aslında ciddi hastalıklarda bence en önemli kısımlardan biri. Çünkü moral düşük olduğu zaman e, bağışıklık da dahil olmak üzere hani her şeye negatif etkisi oluyor. Bu kısımdaki desteklerin çok yetersiz olduğunu gördük. E, yani bu ilk e, te- teşhisin söylenme anından başlayıp sonra alınan işte psikolojik desteklere, çok uzun bir tedavi ise o sürede ve çocuk tedavi görüyorsa onun nasıl hayattan kopmadan mutlu ve morali yüksek bir şekilde bu süreci geçireceğine dair hizmetler yok denecek kadar azdı ve eksikliğini de çok hissettik.
Hı hı.
Ve bunun üzerine kızım iyileşince, çok şükür iki bin on altı yılında iyileşti.
Evet. Hı hı.
Dedik ki ciddi hastalıklarla savaşan çocuklar ve ailelerine psikososyal destek veren bir dernek kuralım. İsmi de Gülmek İyileştirir olsun ki pozitif duygular uyandırsın.
Hı hı.
Hastalık zaten çok zor ve negatif.
E, buna birazcık daha e, iyi taraflarından e, bakıp e, güzel savaşabilmek için diyeyim bu süreçle Gülmek İyileştirir Derneği'ni kurduk.
Şunu da sormak istiyorum. Ee, ilk teşhisten bahsettin aslında. Bu ilk teşhis nasıl söylenmeli? Buradaki süreç çok kritik, hassas bir süreç.
Evet.
Nasıl yol alınması gerekiyor?
E, ya o kısım gerçekten benim için e, bu süreçteki en büyük travmadır diyebilirim. E, bu kadar kötü bir teşhisi söylemenin kolay yolu yok elbette ki ama e, hakikaten e, bazı e, kuralları olduğunu ve doğru yöntemleri olduğunu sonradan derneği kurunca gördük. Ve benim kendi deneyimimde biz hastaneye domuz gribi e, olduğumuzu düşünerek ve ilk teşhiste öyle söylenmişti. E, iki bin on altı on dört yılında yine böyle bir çok e, furya vardı, domuz gribi furyası. Öyle yattık. E, viral bir şey geçiriyor diye kızımız düşünürken ikinci gecesinde hastanede yatarken e, telefona e, çağrılmam, hani hemşire doktor sizinle telefonda görüşmek istiyor dedi ve gece on ikide e, bankoya gidip e, hastanede e, bana telefonda e, biz biraz daha hani araştırdık, domuz gribi değilmiş bu lösemiymiş diye telefonda gece on ikide söylendi bu teşhis. E, tabii tahmin edebilirsiniz halimi, o anki halimi.
Hı hı.
E, ve e, sonra sabahı nasıl ettiğimi bilemiyorum tabii ki. Sabahta tam teşekküllü bir onkoloji merkezine gittik. E, yani burada ilk söylenme şekli çok önemli. Sonradan gördüm ki ben e, kötü haberi vermenin altı adımı diye bir protokol var aslında. Amerika'da da yoğunlukla uygulanan. E, burada böyle ciddi bir e, haber verilecekse e, hekimlerin mutlaka yüz yüze söylemesi gerekiyor hastaya.
Hı hı.
E, mahrem bir ortamda söylemesi gerekiyor. Çünkü ağlayabilir, bayılabilir, hani her şey olabilir. Ee, sorularına cevap vermesi gerekiyor. Mesela telefonda söyleyip kapattığınızda o sorularla baş başa bırakmış oluyorsunuz. Ee, ama bir yandan e, gereğinden fazla bilgi de yüklememesi gerekiyor.
Hı hı.
E, çünkü daha önce bir ilk şoku atlatmaya çalışıyor. E, yani şeye kadar protokole yazılmış. Görüşmeye giderken yanınızda mendil götürün. Hani ağlamaya başlarsa hani o verebilmek için.
Hmm.
E, işte o ihtiyacına göre belki bir hani e, kucaklanmak ya da bir omzunda bir el hissetmek isterse işte onu e, yapın gibi e, hekimlere verilen böyle e, eğitimler var, protokoller var. E, bunu e, keşke e, hani herkes alabilse. E, çünkü sonra hayatta çok kötü e, izler bırakıyor gerçekten o anlar.
Alabilse, evet. Hı hı.
E, bizim de böyle bir hikayemiz var. Sonra biz bunu Psikoonkoloji Derneği ile beraber bu projeyi hayata da geçirdik dernekte.
Hı hı.
Kötü haberi vermenin doğru altı adımını e, Türkçeleştirdik, e, broşürler bastık e, ve e, iki tane büyük hastanede, özel hastane zincirinde eğitimler verildi ve orada uygulanıyor.
Hmm. Çok güzel bir şey.
En azından bu katkımız oldu birlikte diyebiliriz.
Evet. Bu arada lösemi hastalığından da tekrar, e, konuşmak istiyorum. Nasıl farkına varılır? E, hastalıktaki süreç tam olarak nasıl geçiyor? Neler yapılması gerekiyor? Bu süreçte olan ailelere de tavsiyeleriniz, önerileriniz nelerdir?
Hı hı.
Ya öncelikle tabii kimseyi korkutmak da istemem ve bu konuda tabii ki danışılması gereken yer hekimdir.
Tabii ki.
Ben anne olarak, bunu yaşamış bir anne olarak deneyimlerimi paylaşayım. Ee, çocuklarda e, tabii ateşli hastalıklar, işte ağrılar falan çok olan bir şey.
Evet.
Dolayısıyla hani e, her ateşli hastalık olduğunda korkmaması lazım ailelerin.
Hı hı.
Ben anlatırken hemen çünkü küçük çocuğu olanlar eyvah nasıl e, oldu, bizimkinde de acaba olabilir mi gibi korkuyorlar. E, en belirgin bence farkı diğer hastalıklardan e, çok aşırı bir yorgunluk ve halsizlik olması çocukta. E, çünkü küçük çocuklar, bu arada teşhis genelde iki beş yaş arasında konuluyor.
Hı hı.
E, o yaştaki çocukların ateşi çok sık çıkar. E, fakat ateşi çıktığında, e, ateş düşürücü aldığında hemen toparlar, kendine gelir, e, enerjisi yerine gelir genelde. E, bu hastalıkta öyle değil. Yani bayağı e, baygın gibi e, yatıyordu. Hani çok hastaydı. O yüzden biz de daha güçlü bir virüs zannetmiştik.
Hı hı.
İşte domuz gribi gibi bir şey zannetmiştik. Ama eğer öyle bir durum varsa, çocuk ateşi çıktıysa ve çok çok halsizse, ağrıları varsa, herhangi bir yerinde şişlik varsa, e, o zaman hakikaten doktora hemen götürmek gerekiyor. Götürdükten sonra zaten doktorlar kan testiyle anlayabiliyorlar.
Gerekli şeyi, evet. Hı hı. Bu arada derneğe geri döndüğüm zaman oyun merkezleri var dernekte. Çok güzel. Ben baktığım zaman da o kadar hoşuma gitti ki bu oyun merkezlerinden de bahsedebilir miyiz?
Öncelikle bu e, çocukluk çağı kanserleri arasında en çok görülen hastalık lösemiler.
Evet.
E, ve lösemilerin de tedavisi çok uzun sürüyor. üç yıla yakın bir tedavi süreci var. Bu kadar uzun süre boyunca çocuklar sürekli kemoterapi aldığı için bağışıklıkları hep baskı altında.
Hı hı.
Ve böyle olduğu için de normal okula gitmek, işte kalabalık bir yere, bir A V M'ye gitmek gibi faaliyetleri yapamıyorlar. O kadar uzun bir süre boyunca bir çocuğu böyle hapsetmek de eve, e, karantinaya almak da çok zor bir şey, tahmin edersiniz ki. Hani pandemide hepimiz yaşadık.
Evet.
E, ve e, bu dönemde onlara uygun hijyen şartları sağlanmış e, oyun alanlarına ihtiyaç duyuyorlar. Yani hasta çocukların girmediği, onların özel birçok ihtiyacı var. İşte yeme içme ihtiyacından tutun, su sebilinden su içmemesi gerekiyor. Ne bileyim, bir elmayı alıp ısırarak yememesi gerekiyor. Sirkede bekletilmesi, onun derin soyulması gerekiyor. Tuvaletle ilgili hijyen e, kuralları var. Bütün bunların uygulandığı yerlere ihtiyaçları var ve böyle yerler yoktu ülkemizde.
Hı hı.
Biz de kızımı götürebilmek için çok aradık biraz sosyalleşsin diye. Çünkü enerjisi yerinde oluyor çocukların. Yani lösemi tedavisi gören bir çocuk deyince böyle sürekli hastanede yatıyor gibi düşünmemek lazım. Büyük bir çoğunluğunda enerjisi, aklı, neşesi, her şeyi yerinde ama bağışıklığı düşük.
E, böyle bir ihtiyaç olduğunu fark ettik ve hijyenik oyun merkezleri kurmaya karar verdik Gülmek İyileştirir Derneği olarak.
Hı hı. Evet.
E, şimdi bizim İstanbul'da üç yerde aktif hijyenik oyun merkezlerimiz var. E, bu merkezler e, bağışıklığı baskı altında olan, genellikle kemoterapi ya da organ nakli ya da doğumsal bazı hastalıklardan dolayı da olabilir. E, her ne sebeple olursa olsun bağışıklığı baskılanmış, normal okula gidemeyen okul öncesi çağdaki çocukların e, anne veya babalarıyla e, geldikleri bir anaokulu öğretmeninin full time çalıştığı, küçük onlara özel bir anaokulu gibi hijyen şartlarının sağlandığı yerler buralar.
Hı hı.
Buraya geldiklerinde aileler kendi aralarında sosyalleşebiliyorlar. İşte çocuklar oyun oynuyorlar arkadaşlarıyla, öğretmenleriyle. Hafta içi her gün açık olan küçük özel anaokulları tamamen ücretsiz tabii ki hizmet veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Üç tane Altunizade'de, Pendik'te ve Şişli'de var şu anda. Bütün bizi izleyen de bu tedaviyi geçiren çocuklar varsa okul öncesi çağdaki ailelerini davet ederiz, mutlaka başvursunlar lütfen.
Hı hı.
Dördüncüsü de on dokuz Mayıs'ta Samsun'da açılacak. Çok kısa bir süre içinde.
Ah, ne güzel. Bu arada, e, gönüllü öğretmenler de varmış. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Bir de sorumuzu unutmayalım. Şunu da eklemek istiyorum. Mesela ben de gelip gönüllü olarak bir şeyler yapabilir miyim? Bunu da gönüllü öğretmenlerden sonra cevaplarsan çok sevinirim.
Tamam, tamam. E, Şimdi bizim son hatta aldığımız bir Avrupa Birliği projesi hibesi kapsamında son bir yıldır yürüttüğümüz bir gönüllülük programımız var kapsamlı. Bu gönüllülük programının içinde farklı gönüllülük çeşitleri var. Bir tanesi hijyenik oyun merkezinde gönüllülük, öğretmenlik, gönüllü öğretmenlik, işte ofis gönüllülüğü, kaynak geliştirme gönüllülüğü, iletişim gönüllülüğü gibi.
Hı hı.
Bunların arasında çocuklarla vakit geçirmek isteyen kişiler hijyenik oyun merkezi gönüllüsü oluyor ve gönüllü öğretmen olarak başvurabiliyorlar. Bunların arasında normal öğretmenler de var. Hani hakikaten profesyonel olarak öğretmen olan ya da normal, hani dediniz ya ben gelsem oynayabilir miyim çocuklarla diye, böyle kişiler de var.
Hı hı. Hı hı.
Öğretmenler ayrıca programa dahil ediliyor ve süreklilik çok önemli bizim için. Müfredata diyeyim artık, hani normal programa dahil oluyorlar. Mesela yoga öğretmenimiz var, bale öğretmenimiz var, işte resim öğretmeni, müzik öğretmeni gibi normal sınıf öğretmeni dışında böyle branş öğretmenlerimiz gönüllü olarak gelerek ya merkezlerde, bazen de Zoom üzerinden de yapıyoruz etkinlikleri.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde düzenli olarak katılıyorlar çocuklara. Dolayısıyla bu tip öğretmenler varsa başvuruda bulunabilirler. Eğitimleri aldıktan sonra yapabiliyorlar.
Hı hı.
Normal kişilere gelince tabii orada bazı kısıtlarımız oluyor. Yani her çocukların bağışıklığı baskı altında olduğu için zaten kalabalık olmaması gerekiyor.
Hı hı. Tabii ki.
Hani her isteyenin gelip de çocuklarla oynatmamız mümkün olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa anlamı kalmaz oranın. Ama eğitimlerden geçip işte belirli bir süreklilik sağlandığında o şekilde gönüllerimizde oluyor tabii ki.
Hı hı.
Burada en önemli şey bizim için e, süreklilik. Yani en az altı ay boyunca düzenli e, gelmeyi e, vaat etmesi diyeyim.
Tabii, evet.
Çünkü orada çocuklarla da bir bağ kuruluyor.
Hı hı.
E, hani her gün geldiğinde farklı insanlarla e, çocukların karşılaşması da iyi bir şey değil.
Hı hı.
E, bu şekilde.
Peki kaç tane çocuk var şu an derneklerde?
Şu anda ya her gün artıyor tabii.
Hı hı.
Ben ne kadar da desem şu an artmış olabilir ama en son bıraktığımda altı yüz yirmi e, çocuğumuz kayıtlıydı Türkiye'nin her yerinden.
Hı hı. Çok güzel.
E, bu çocuklarımızın İstanbul'da olanları merkezlere de geliyorlar. İstanbul dışındakilere e, günde iki kere Zoom üzerinden etkinlik yapılıyor.
Hı. Hı hı.
E, işte illerinde e, hediyeler gönderiyoruz, e, özel günlerinde psikolog desteği veriyoruz online olarak onlara. E, merkezdekilere yüz yüze de hem ailelere hem çocuklara psikolog desteği veriyoruz.
Hı hı.
E, ve e, o illerdeki hastanelere gittiğimizde onlarla görüşüyoruz.
Hı hı.
E, böyle toplamda altı yüz yirmi şu anda.
Peki şu an, e, şu an için değerlendirmenizi istediğimde, e, bir çocuk ve ailesini baz alarak soruyorum.
Hı hı.
E, derneğe katılmadan önce ve katıldıktan sonra yaşantılarında neler değişiyor? Nasıl katkılar oluyor dernek yaşantılarına?
Evet ya, çok güzel bir soru. Bununla ilgili bir videomuz da var. Ben ne kadar da anlatsam o ailelerin kendi belki dilinden dinlemek, pek çok ailemizin öyle bize e, çektiği videolar var. Onları da e, gösteririz.
Hı hı.
E, ya tabii her şeyden önce e, bu teşhis alındığında insan çok büyük bir yalnızlığa düşüyor. Çünkü nadir hastalıklar bunlar. E, bunu bilen kimse olmuyor etrafınızda. Ben kendimden de biliyorum. Herkes çok üzülüyor falan ama ellerinden gelen çok bir şey olmuyor. Çünkü bilmiyorlar. E, bizim derneğimize katıldıklarında e, bir kere öncelikle aynı şeyi yaşayan e, bir komünitenin içine girmiş oluyorlar. Diğer ailelerle birlikte çok fikir alışverişi yapabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Normalde çok sunulmayan, kendiniz almaya kalksanız çok pahalı olan psikoonkolog desteğini ücretsiz olarak en az altı ay boyunca düzenli olarak bizden alabiliyorlar, psikologlarımızdan. Ondan sonra Rehber Aile Programı diye bir programımız var. Bu programda çocuğu kanser tedavisi geçirmiş ve tedavi bitmiş gönüllü aileler bir eğitimden geçiyorlar. Ve sonra yeni teşhis alan ailelere, rehber mentor isteyen ailelere atanıyorlar ve o onun koçu ve rehberi oluyor süreç boyunca.
Hı hı.
Böyle bir yol arkadaşı kazanıyorlar rehber isterlerse. Ve tabii her şeyden önemlisi çocuklarını götürebilecekleri bir yer oluyor. Yani benim konuştuğum aileler hep e, dernekle tanıştıktan sonra hayatlarını çok daha normal hissetmeye başladıklarını, e, o dışlanmışlık duygusundan çıktıklarını, morallerinin yükseldiklerini söylüyorlar.
Hı hı.
Bu da tabii çok sevindiriyor.
E, çünkü şöyle de bir şey var. Bu, e, bunu e, çocuk psikologları da hep söylüyor. Çocukların ihtiyacı olan şey e, normal hissetmek aslında ve ailelerin de öyle. Yani bir çocuk hasta oldu diye ona çok büyük hediyeler, çok büyük sürprizler e, yapmak e, çok da sağlıklı ve sürdürülebilir bir şey de değil. Çünkü bir, bir an hani seviniyor, sonra eski hayatına geri dönüyor ve ayrıca da çok akıllılar.
Hı hı.
E, Ben kızımdan biliyorum mesela, işte dedeler, anneanneler, babaanneler ona mutlu olsun diye hediyeler alırlardı büyük falan.
Hı hı.
O bile onda bir stres yaratabiliyor. Bana böyle çok büyük bir hediye alındı, ben acaba bir şey mi olacak, ameliyata mı gireceğim falan gibi düşünebiliyor.
Hmm.
İhtiyaçları olan şey onların rutin ve normal hissetmek. Onu da bu yaştaki çocuk ne yapar diye baktığınızda kreşe gider, anaokuluna gider, normal arkadaşlarıyla oynar.
Evet. Normal yaşantısı.
Bunu ona sağlamak çok önemli. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Çocuklara normal hissettirmeye çalışıyoruz. Onlar normal olunca aileleri de çok mutlu olurlar.
Hı hı.
Ve daha az travmayla bu süreç atlatabilir.
Peki dernekteki çocuklar birbirleriyle nasıl anlaşıyor?
Ya çok iyi anlaşıyorlar.
Hı hı.
Gerçekten e, mesela şunu görüyorum ben. E, anaokulu öğretmenleri gelirken bizim derneğe e, tabii böyle bir yerde çalışmamış oluyorlar. Normal anaokulu öğretmenliği yapmış oluyorlar ve e, tabii çocukların böyle çok yaramaz olduğu, çok işte e, şeyden dert yanarak geliyorlar.
Hı hı.
Ama bizim çocuklarımız hakikaten bir olgunluk mu geliyor üzerlerine, hani bilmiyorum, ve aileler de öyle. Hakikaten o ufak şeylerin e, aşmış, e, daha hayatın ve sağlığın anlamını keşfetmiş kişiler oluyor. Çocuklar da, büyükler de. E, ve çok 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 huzurlu ve mutlu bir şekilde oynuyor çocuklar benim gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
E, birbirleriyle çok yakın arkadaş oluyorlar zaten. Onlar da böyle bir yol arkadaşı oluyorlar.
Hı hı.
E, aileler de aynı şekilde. E, o yüzden e, eminim sonra da hatırlarlar mı bilmiyorum. Çok küçükler hatırlamaz herhalde ama biraz daha büyük olanlar eminim ömür boyu dostluk e, kuracaklardır.
Hatırlayacaklardır birbirlerini, evet. Hı hı. Dayanışma içinde geçiyor aslında her şey dernek içinde.
Tabii ya dernek olmak zaten böyle bir şey. Hani dayanışma e, gerektiren bir şey.
Hı hı.
E, bizim derneğimizde de, e, bizim haricimizde de yani mesela tedavisi biten aileler görüşmeye bakıyorum devam ediyorlar.
Hı hı.
E, birbirleriyle aile dostu oluyorlar. E, o şey çok önemli. Çünkü en büyük ihtiyaç e, sizi anlayan birisi bu tip süreçlerde. E, ve öyle birini bulmak için de öyle insanların olduğu topluluklara girmek gerekiyor. Ve, ve bu da genelde dernekler e, oluyor.
Evet. Hı hı.
Her tür hastalık için geçerli. E, çünkü işte e, attan düşenin halini ya da damdan, damdan düşenin halini damdan düşen e, anlar e, denir.
Anlar. Evet.
Onun gibi e, aynı yollardan geçen kişiler birbirlerini bulup ömür boyu bir dostluğa başlıyorlar.
Hı hı. Peki, e, derneğe yardımları nasıl gerçekleştiriyoruz?
Evet, en önemli konumuz.
Konu, evet.
<laughs> Şimdi bizim derneğimizde tabii bütün hizmetler ücretsiz olduğu için ve çok maliyetli hizmetler de olduğu için bu bahsettiğiniz destekler, yardımlar çok önemli.
<laughs> Hı hı.
Her dernek gibi biz de e, Bağış alıyoruz. E, yasal bir şekilde bağış alabiliyoruz. E, web sitemize girerek ya da sosyal medya hesaplarımızdan ulaşılabilir bunlara. E, bunun dışında e, maratonlar oluyor, yardımseverlik koşuları. Şimdi önümüzde yine var, mesela İzmir Maratonu var.
Hı hı.
Sonra Kasım'da İstanbul Maratonu olacak. Bu maratonlarda bir yandan koşup spor yaparak ya da yürüyerek, bir yandan da dernek adına bağış toplayarak destek olabilirler Adım Adım platformu üzerinden. Bu bizim için çok büyük bir kaynak. Derneğin pek çok hediyelik eşyaları var.
Hı hı.
E-ticaret sitelerinde de mağazalarımız var. Sevdiklerine bu hediyeleri alarak, bizim derneğimizin ürünlerini alarak katkı sağlayabilirler. Özel gün sertifikaları var, kutlama sertifikaları ya da işte özel Ramazan'da, işte Kurban Bayramı'nda bağışlar gibi ya da düzenli, çok ufak bile olsa düzenli bağışçı olanlar olursa tabii ki çok faydalı olur.
Hı hı. Hı hı. Peki genel olarak dernek olarak, dernek kurucusu olarak nasıl geri dönüşler alıyorsunuz insanlardan?
Ee, ya tabii ki çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Bazen tabii çok üzücü zamanlarda yaşıyoruz.
Hı, evet.
Kayıplarımız olabiliyor maalesef. E, çünkü ciddi bir hastalıktan bahsediyoruz. E, öyle zamanlarda olabildiğince yanlarında olmaya çalışıyoruz ailelerin. E, ama onun dışında çocukluk çağı kanserleri yüzde doksana yakın başarı oranı olan kanserler. Dolayısıyla çocuklarımız iyileşiyor. E, ve biz hem ailelerden hem çocuklardan e, çok güzel dönüşler alıyoruz ve hani öyle zamanlarda diyorum ki yani her şerde bir hayır vardır. Biz böyle bir şey yaşadık ama hani iyi bir şeye adım atmışız, güzel bir şey ortaya çıkmış, insanlara faydamız olabiliyor diye düşünüyorum. Bunun dışında gönüllülerden de çok ilgi görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü hakikaten özellikle bence bu son dönemlerde pandemiyle beraber herkes hayatına bir anlam katmaya çalışıyor. İş, iş işinde de özel hayatında da ve dolayısıyla başka bir insanı gülümsetebilme fikri çok iyi geliyor herkese.
Hı hı.
O yüzden gönüllülerimizden de hem çok yoğun ilgi alıyoruz hem de güzel dönüşler alıyoruz. Kendilerini de iyi hissediyorlar.
Hı hı.
Hekimlerimizden, hemşirelerimizden çok iyi dönüşler alıyoruz. Hep bunun bir ihtiyaç olduğunu ve bu ihtiyaca karşılanmaya başlamasından memnun olduklarını söylüyorlar. Her merkezimiz zaten bir hastaneye çok yakın ve oradaki hocalarımızın çok yoğun desteği oluyor.
Hı.
Dolayısıyla böyle bu şekilde bu iyiliği büyütmeye çalışıyoruz. Sizler gibi e, yayın e, mecraları sayesinde de sesimizi duyuruyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ve aslında çok önemli bir kısım psikolojik olarak röportajımızın başında da, e, konuştuk. Travma yönü çok yüksek olan, e, şeyler maalesef ki. Psikolojik olarak destek olmak çok önemli bir şey bu süreçte.
Evet, kesinlikle öyle. E, ben kızımın tedavisinde onu bir e, psikoloğa e, götürmüştüm.
E, ve e, şey demişti yani, hani inanın bu e, lösemiden daha şey, yani lösemi tedavi edilir ama kalan psikolojik izleri e, ortadan kaldırmak daha zor. O yüzden buna çok dikkatli yaklaşmak ve önlemini almak lazım.
Hı hı.
E, çünkü insanın bilinçaltına da yerleşiyor. Hani fiziksel e, rahatsızlık gibi değil bu travmalar.
Hı hı.
Atlatması da kolay olmuyor. E, o yüzden e, elden gelen ne şey varsa, e, modern tıbbın sunduğu diyeyim, hani psikoonkoloji diye bir e, bilim dalı var. O zaman psikoonkologların kanser hastası e, insanlara ve yakınlarına destek olabilmesi lazım. Bunların, bu hizmetin verilmesi lazım. Biz bunu mesela yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
E, çocuklara oyun terapisi yapıp, çok küçük çocuklar e, psikolog görüşmesi yapamadığı için oyun terapisiyle genellikle fayda sağlıyorlar. E, bunu da onlara sağlıyoruz.
Hı hı.
Bütün bunların etkisini, faydasını görüyoruz. Ben hem çocuklarımızda görüyorum hem de kendi kızımda da gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Elimizden geldiğince sağlamaya çalışıyoruz. Tabii çok daha artması lazım. Belki bir okyanusta damlayız şu anda.
Evet.
Çok çok artması lazım. Hatta devlet tarafından sağlanması da lazım bütün bu desteklerin belki. Ama her vatandaş üzerine düşen görevi bir parça yaparsa sıfırdan iyidir <laughs> diye düşünüyorum.
Tabii ki <laughs> gerçekten öyle. Son olarak yeni projeler var mıdır?
Yeni projemiz, en önemli projemiz işte Samsun Oyun Merkezimiz.
Samsun. Hı hı.
Ee, ve ondan sonra diğer illerde de açmayı düşünüyoruz. Ama tabii bunları açabilmek için sürdürülebilirlik çok önemli. Bir yeri açmak, onun eşyalarını almak değil, onu e, en az iki üç yıl e, sürdürebileceğimizden emin olduktan sonra açabiliyoruz. Ee, yani projelerimiz, hayallerimiz diyeyim, her ilde e, çocuk onkolojinin olduğu, en azından o hastanenin olduğu her ilde bu merkezleri açabilmek.
Hı hı. İnşallah bunların hepsi gerçekleşir. Biz de daha çok şube görürüz. Son olarak eklemek istediğim bir şey varsa da alabilirim.
İnşallah. Ee, ya ben e, tabii son olarak yine bu gülmenin iyileştirici gücünden bahsetmek isterim. Ee, e, hakikaten bu bizim kendi deneyimimizde e, çok e, deneme yanılmayla keşfettiğimiz bir şey ve sonra bunun e, bilimsel olarak da e, kanıtlandığını gördüğüm bir şey. E, zor zamanlardan geçerken, bu ne olursa olsun, e, insanın e, birazcık e, içinde bulunduğu şeydeki e, komik şeyleri bulmaya çalışması, bazen kendiyle dalga geçmesi, bunlar hakikaten çok fayda sağlıyor.
Hı hı.
E, çünkü şöyle bir şey, bir şeye gülebiliyorsanız e, o e, korkutuculuğunu kaybediyor.
Kaybediyor.
Yani güldüğünüz bir şey çok ciddi bir şey olamaz.
Evet.
E, böyle bir arkada savunma mekanizması var diye düşünüyorum.
E, biz bunu çok yaptık kızımın tedavisinde. E, çok böyle bazen halimize güldüğümüz, dalga geçtiğimiz oldu ve faydasını gördük. O yüzden ben olabildiğince bunu öneririm herkese.
Hı hı.
E, ve bunun dışında gülme eylemi e, komik bir şeye karşı olmasa bile, yani egzersiz olarak bile gülseniz, işte kahkaha yogasıyla, e, yüzünüzde o gülme hareketini yaptığınız zaman beyne sinyaller gidiyor ve beyin mutluluk hormonlarını salgılamaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla hani gülecek halim yok, komik bir şey yok diyenlerin bile böyle bir yoga hareketi gibi egzersiz olarak günde bir en azından bir beş on dakika e, gülmesi çok fayda sağlayacaktır.
Hı hı.
Son olarak bunu söylemiş olayım.
Ben de çok teşekkür ediyorum geldiğin için e, yayına.
Çok teşekkürler.
Sevgili seyirciler, bugünkü konuğum Gülmek İyileştirir Derneği kurucusu Aslı Bastıyalı'ydı. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.